Selamlar arkadaşlar, Balık Ayakları'ndan tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta oynayacağımız oyunun adı Doors. Yani bir korku oyunundayız bugün. Kanalda ilk defa korku oyunu çekiyoruz. Aman dostum, ben korku oyunu falan deme, bak şimdiden korkmaya başladım. Paçalarımdan kaçacak birazdan he. Korkma abi, bak ben buradayım. Ee, bugün sen oynayacaksın yalnız. Korkuyorum morkuyorum diyorsun da. E dostum yapma etme bak. Yapamam dostum ya. Ama bak millet senin oynamanı istiyormuş. E dostum oyun oyun oynamak istemiyorum ben ya, sen oyna. Tamam e, arkadaşlar zaten bu oyunu bilmeyeniniz yoktur. Şuraya hemen dahil olalım. Beyler merhaba. Dostum asansöre bindiniz, nereye gidiyoruz? Bu nasıl bir otel? Otel fiyatları da uçmuş dostum ya. Ben bir ev, ev evim yok ya benim, bir otelde kalayım diyordum da. İşte geçen kazı kazan aldık bir yerde bulduğum parayla. Ondan azıcık para çıktıydı. Abi girdiğimiz anda artık arkadaşlık isteği gönderdiler. Evet şu anda asansörde bekliyoruz beyler. Ne yapacağız? Plan ne? Arkadaşlar biliyorsunuz biz de şu anda otele geldik. Otelden ee, ama geldikten sonra baktık ki otelde canavarlar varmış meğer, aman Allah'ım. Ee, biz de şimdi anahtarı aldılar. Beyler açın. Hepiniz bacon kafasınız. Bir tek ben bacon kafalı değilim. Korkmaya başladım abi. Aşiret misiniz siz ya? Çekmeceleri de karıştıralım çünkü çakmak falan. Işıklar yanıp söndüğünde dolaba gireceğiz. Canavarlar peşimizde. Zaten bilmeyeniniz yoktur bu oyunu diye düşünmekteyim. Dostum ben bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun abicim ya? Bak çekmeceleri karıştırıyor. Çakalı görüyor musun? Bizden önce önde gidiyor. Bütün çekmecelerdeki paraları olacak. Yok buradan bir şey çıkmadı. Bazen aletler falan çıkabiliyor. Buradan buradan da bir şey çıkmadı. Koşun beyler koşun. Arkadaki nerede? Şimdi kapı numaralarını takip etmemiz lazım. Kaybedersek başımıza iş alabiliriz. Anahtarı bulmamız lazım. Dostum anahtarın kokusunu alayım. Evet dostum burada olabilir. Ee, burada o bol, bol para bulduk. Yatağın altına da girme var bu arada ha. Dostum çık çık çık. Sıkıştın. Heh tamam sıkışmadım. Abi burada bir şey yok. Şuraya da bir bakalım. Tamam buradan da para bulduk. Şuraya bir bakalım. Dostum ne kadar korkunç bir otel ya. Gele gele buraya mı geldin? Tamam ucuz mucuz da yani. Bir bakaydın öncesinde. Tamam kanka burası birazcık otel reklamına doğru gitmeye başladı. Bence çok konuşma bu konu hakkında. Dostum koltuklar moltuklar babaannemin evinde bile yok bu kadar eskisi. Abi açmışlar mı? Ne yapmışlar? Neredesiniz abicim? Bulamadınız mı daha ya? Hadi ben hadi ben daha yeni oynuyorum da. Siz neden bulamıyorsunuz? Dostum belki onlar da yeni oynuyordur yani. Çok üstlerine gitme adamların. Cık, yok abi hiçbirisi bulamadı anahtarı. Anahtarlar Anahtarlar koltuğun altında kalık. Heh, mavi ışıkla göstermişler. Allah sizi ne yapmasın. En sonunda melek, melakeler yardım etti bize ya. Neyse anahtarı anahtarı açmışlar mı? Abi açmış gitmişsiniz ya. E dostum nasıl elimden mi elinden mi aldılar seni? Ne yaptılar? Abicim ben de anlamadım. Bekleyin beni ya. Cık, anam şimşek çakıyor, yağmur yağıyor dışarıda.
Açın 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 açın. Burada bir şey yok. Bas bas bas. onuncu kapıdayız. Tamam dostum ben bakıyorum. Dostum kapkaranlık oldu. Tamam çakmak yap yaktı öndeki. Sağ olsun. Onunla, onunla gideceğiz şimdi. Abi gö- göremiyorum ki önümü. Açın abicim çekmeceleri, tamam. Böyle tek oynadığınızı düşünse bile daha korkunç olur. Anam buradan geçiyoruz. Anam ilaç mı var onda? Dostum hap atıyor adam. Anam dolaba girdi. Ne oluyor abi? Tamam bir şey yokmuş. Yanlışlıkla girdi herhalde, şimdi girilecek. Girdim. Dostum, dostum sen girdin kurtuldun galiba. Şimdi geçecek rush. Abi diğerleri saklanmadı, ne yapacak? Ne olacak acaba? Önümüzden geçti. Çıkayım mı? Dostum çık bak, ekranda bir şey oluyor. Nasıl çıkacağız abi? Nasıl çıkacağız? Heh, tamam çıktım. <gasps> Kapkaranlık oldu. Heh, tamam. Adamın çakmağı olmasa kaybolacağım. Koş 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 koş. Yine anahtar lazım. Buradadır kesin, değilmiş. Abi ara ara ara. Bu anahtarlar da çok zor bulunuyor. Bir sürü para bulduk. Anam ışıklar mı sanıp söndü? Yok dostum, daktilo falan var, yazarlar falan. Abi ne kadar korkunç bir oyun bu ya. Bu arada çok kaliteli oyun ha. Grafikleri falan iyi yani. Bu ne? Burayı açmış herhalde bu adam, aramıştır. Buradan çıktı. Ha yo buldum. Gel kanka buldum. Ya ben de olmasam ne yapacaksınız acaba? Bir tek sen mi ben mi kaldık ya? Galiba öyle. Bu arada e, çok kaybolursanız falan mavi bir ışık sizin yolunuzu gösteriyor. Tamam burada da bir şey yok kanka, devam edelim. Ya üç kişiyiz tamam. Tek kalmak istemiyorum da ne olursa olsun. on altıdayız. Tamam dostum siz ilerleyin, ben bakıyorum. Şu ilerideki çakmaklı adam da olmasa hiçbir şey yapamayacağız. Tablolar falan da var lan. Dolap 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 girdim. Girdim beyler, siz ne yapıyorsanız yapın artık. Ee? Tamam geçiyor. Dostum çık. Çıktım. Abi önümü göremiyorum. Işık açın. Abi neredesiniz? Dostum düz git, ha buradalar. Abicim ışık ışık. Mavi ışık nerede? Ha tamam bu taraftalar. Koş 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 koş. Dostum koş valla. Depara bas he. Topuk at. Topuk at ne ya? Dostum öyle bir terim vardı. Anam ay o ne be? Şşş demiş arkamdan. Abicim kulaklıkta yok. Sesi de duymuyorum. Üf. Şiş deyince arkamıza bakmanız lazım. Arkadaş bu oyunu kulaklıkla oynamak lazım ya. Sesi de sesi de yok şu anda aletin, bilgisayarın. Haksızlık yani resmen. Duymadım ki ben. Ne oluyor? Beyler ne oluyor ya? Anam ona bakmamak lazım, ona bakmamak lazım. Canımız gitti, öleceğim vallahi, ben gideceğim ha. Beyler ben gideceğim. Ne yaptı? Işık mı söndü, söndü ya? Yanıp söndü mü? Neyse dur, en son hangi, hangi kapıdaydık? Dostum vallahi ben bakamadım. Anam karalanmış. Gittiniz dostum dostum.
Abi merhaba. Selamun aleyküm. Flash patladı gittik. Ya dostum ne yaptım be? Evet e, az önce talihsiz bir e, kaza geçirdik. Gördüğünüz üzere. Bu arada bana niye sürekli arkadaşlık isteği atıyorlar abi, kabul ettim. Şunu nubu gözüm tuttu. Bu arada paramız yetmiyor. Başka bir şeye paramız yetmiyor. Vitamin çakmak çakmak falan işe yarıyor da. Neyse yapacak bir şey yok. Dört kişiyiz. Haydi beyler. Ben bu sefer ben alacağım anahtarı. Ya da ben almayacağım ya, kim alıyorsa alsın. Bu fotoğrafın anlamı ne acaba? Structures diyor. Bu tablonun adı öyleymiş yani. Asansörle geldik lobiye de. Lobide kimse yok tabii ki. Siz daha bilmiyor olabilirsiniz beyler. Ben az önce geldim de talihsiz bir kaza yaşadığım için. Dostum nasıl görmediyse artık ışıkların yanıp söndüğünü. E ben görmedim, hadi sen nasıl görmüyorsun? Dostum ne yapayım? Gözleri gitmiş benim. Anam bu fotoğraf troll face değil mi ya? Duygusal adammış. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de es esprili fotoğraflar falan var. Mimler var. Tablolar var. Ee, merhaba abicim. Ee, bu köpek balığı. Yıldırımlar, şimşekler. Havada çok kötü ya. Bu havada. Bir de bu havada böyle bir otele gelir mi? Vitamin hapı içiyor. Dostum arkadaşlar siz böyle bir havada böyle bir yerde kalsanız ne yapardınız? Evet gerçekten ne yapardınız? Ben sen olsan ne yapardın abi? Dostum valla altıma sıçarım. Evet mükemmel bir cevap oldu gerçekten. on bir numaradan geçiyoruz. Şöminemiz de yanıyor. Şömine de yanıyor. Terk edilmiş otelde nasıl şömine yanıyor ya? Dostum belki sönmeyen benzin dökmüşlerdir.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular soruyorsun.
Sönmeyen benzin ne ya? Dostum sönmeyen benzin işte. Sönmeyen benzin sönen benzin olacak değil ya. Anam bakma bakma dostum. Azıcık canım biz gitti. Bakmamamız lazım ona. Gitti değil mi beyler? Tamam. Ne oluyor? Işık yanıp sönmedi ki. Girelim mi? Aa sönmüş. Ben görmemişim. Dostum körsün de o yüzden. Çık çık. Tamam çıktık. Allah'tan buradaki ışıklar yanıyormuş. Şuradaki çekmeceyi de karıştıralım artık. yüz yıl önce buraya gelenlerin de bıraktığı değerli eşyaları falan buluruz belki. Bu şömine biz buraya daha önce de gelmedik mi ya? Dostum her yer birbirine benziyor burada. Aa al işte kapı kapalı. Şuradan gideceğiz. Burası neresi? Aşağı doğru iniyorum. Bey arkamdan gelsenize ya. Niye kimse gelmiyor? Ne oldu ya? Bir ışık yanıp söndü gibi ama şalteri açtım. Mahzene indik. Fıçılar mıçılar var. İçki fıçıları var. Tamam açtım beyler gelin. Tamam anahtar. Anam kuru kafalı bir anahtar tutuyor. Dostum ben korktum bu oyundan ya. Dar bir aralık var burada. Buradan mı geçeceğiz?
Neyse, kalabalık olmamız yine iyi. Bir tane daha adam vardı sanki. Anam yanlış. Hii, wrong room, bak yanlış odaya girince böyle oluyormuş. Abicim hadi ben giriyorum da Noob abi sen niye giriyorsun ya? Bu arada kaçtayız? yirmi birdeymişiz. Neredesiniz? Tamam, buradalar. Koş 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 koş. Arkada kalmak istemem. Anam girdiler. Koş ben de gireyim. Dostum bak gelecek şimdi bu şerefsiz. Bu şerefsizden nefret ettim ya. Allah. Ne acayip otel ya. Oo, külçe altın. <clears throat> Dostum köşeyi döndük. Şuradan bir kurtulsak. Krallar gibi yaşarız. Tamam, korkmadım. Ku- kulaklık taksam çok korkardım da. Ne yapacağız? Bu kapıdan gideceğiz. O kapı, o, öbür kapı da açılıyordu ama ne vardı ki acaba orada? Bu tablo daha çok sanatsal, evet çok sanatsal. Burada da aynı tablodan var oğlum. Başka tablo mu yok lan? Evet, burada da aynı tablodan var. Allah Allah. Bir sürü <laughs> herhalde siparişi verdirmiş Tahsin'e. Hep aynısını. Lan korktum, bir şey beni içeri yatağın altına çekti sandım ya. Dostum yatak seni yedi sandım ben de. Allah, o acayip bir sanmaymış ya. Benimki daha gerçekçi bir sanmaydı. Bu adamı takip ediyorum ama. Tamam, anahtarlı kapıya çıkardı bizi. Bu biliyor galiba ya. Gelmiş bu otele daha önce. Kanka kaç yıldız verdin otele? Oo kös. Şeyde guguklu saat de var. Guguklu saat miydi neydi? Şu en alt çekmeceyi de açabilirsek. Niye açılmıyor? Tamam. Burada da yok. Belki bulmuştur. Kanka buldun mu? Bulamamış. Şu son odaya da bakalım. Dur şunlara da bakalım da. Bomboş ya. Bomboş, insan bir anahtar falan bırakır. Evet, yatakların altına da saklanabiliyoruz galiba. Ya şey, Rush'tan. Ha bulmuş. Helal sana noob kafa. Aç. Abi anahtarı buluyorsun. Kapıyı mı açamıyorsun ya? Hadi abicim açsana. Allah Allah. Anahtarı buluyor, kapıyı açamıyor. yirmi sekizdeyiz, aklında tut. Tamam, aklım çok geniştir. Çok e, zekam yüksektir yani. Farkındayım. yirmi sekizdeydik değil mi? Evet dostum, buradan gideceksin. Bu kapı niye böyle kırılmış ya? Neler oluyor abi? Tahtalar falan çakılmış. Büyük bir hikayesi vardır kesin de. otuz. Anam gözler. İyi, ben yanlışlıkla dolaba girdim beyler. Korktum lan. Duvardan göz... Anam girdiler. Dur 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 dur. Ben de gireyim. Anlamadım. Abi niye girdiniz ki? Ben mi görmüyorum? Anam bir şey geçti. Dostum bu aynı şey değildi Allah. Abi ben korkmaya başladım. Bu ne ya? Her yerde gözler var. Beyler neredesiniz? Cık, korkuyorum abi, tek mi kaldım? Dostum sen var ya yandın he. Abi. Ne oldu ya?
Abicim en baş denilen kişi öldün. Ambush kim ya? Sen tanıyor musun? Yok dostum, benim ilgim yok ya. Ben bir de ben herkesi tanırım yani. Bu zor bir durum. Dalga geçme lan benimle. Dalga geçme. Allah Allah. Rush'ta öğrendikleri kullan. Ha, orada saklanacaktık. Adamlar demek o yüzden çıkmamış. Devam ediyorlar ya. İzleyelim mi ne yaptıklarını? Geri doğabiliyoruz ama otuz Robux'um yok işte. Anam ben burada ölmüşüm. Beyler bir kalp masajı yapın da. Kalp masajı yap. Lan üstümden çiğneyerek geçti bir de şerefsiz. Ay o. Fatiha okuyor galiba. Ne yapıyorsun kanka? Bir de dönüp baktı. Dostum sen El Fatiha okudu galiba. Yine bu kapıdan çıktı dostum. Neyse. Evet, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.